Ne oldu? Çok mu özledin? Özleyeceksin. Düşüneceksin günlerce, gecelerce. Anılarımızı, yaşadıklarımızı ağlayacaksın. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git, unutamayacaksın. Hep içinde bir uhde kalacak. Önce geçiyor gibi olacak. Sonra bir şarkı belki de bir şiir bütün tadını kaçıracak suratını sulacak ağlayacaksın gittiğimiz yerlere gitmemeye geçtiğimiz sokaklardan geçmemeye çalışacaksın ama ne yaparsan yap nafile unutamayacaksın evden çıkmak istemeyeceksin ama evde de duramayacaksın, yatmak isteyeceksin, ...uyuyamayacaksın... Gözlerini her kapattığında yastığa sarılıp saatlerce ağlayacaksın. Tan yeri ağracak, gün geceyi kovacak, geceler boyunca üstüne gelen duvarlar bugün de durmayacak. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git. Kiminle yaşarsan yaşa, benimle geçirdiğin o güzel günleri unutamayacaksın, unutamayacaksın.